Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere internetsiz oynayabileceğiniz en iyi 3 oyunlardan bahsedeceğim. İlk olarak NSS geliyor. Bu arada hepsini koyacağım. Yani açıklamada falan bulabilirsiniz. Videonun da şu anda koymuş olmam gerekiyor. İlk olarak NSS gerçekten güzel vakit olarak geçirebileceğiniz ama belli bir noktadan sonra bazen sıkabiliyor. Ondan dolayı başka bir önerim ise PLS'dir. Onu da koyacağım. Şu anda yine onu da görüyorsunuz. PLS de gerçekten çok güzel ve yani gerçekten çok güzel vakit geçirebileceğiniz hem sistem kapasitesi olarak da çok yer harcamayan bir oyundur. Sonra Doktor Driving oynayabilirsiniz. Gerçekten o da belli yani birazcık böyle 2-3 gün mesela köyde internetsiz kalacaksanız oynanabilir. Çünkü hem internetsiz kalırsınız yine hem depolaması da çok değil. Öyle.